Boiling. Hadi yemek yapalım. Müsaade. Tamam. Boiling. Ne yapıyorsunuz beni ya? Allah Allah. Biz de bir pişireceğiz. Evet. Küçük birisi pişirtelim. Aha, tanımadığımız birisi buldum. Hadi pişirtelim. Yummy. Hop. <laughs> Hem de çay yapalım kendimize. <laughs> Ay Boiling. Ne yapıyorsun? Beni niye gönderdi? Fırına attı beni ya. Seni konuma atmak için yaptı. Bilerek değil, bilerek. Hadi bir bakalım bana marketten bir şey al. Göreceğim neymiş. Onu so, so, çok büyük bir şey. Tamam aldım ben. Saat. Ne çabuk aldım bowling. Ay çok büyük bowling. Teşekkür ederim. Ne kadar büyükmüş. He? Hala da yatıyoruz. Biz mesela ya de mesela ya sığmıyoruz. Bir tane yatak var biz. İşte böyle. Aa! Ne yaptın ya bu? Deni sıkıştırdım bu ilk ya. Bizim adımız Pepe Nese Ramolink La Twilight. Koca bebek. Köpeğimiz adı Faşan Vungeot. İşte böyledir İsmimiz. E, biz birbirimize kırpırız. Hasta olduğumuzda iyi davranırız. İşte öyle dede. İşte öyledir. İşte öyledir. İşte böyledir. Doğum günü kutlu olsun Bowling. Bowling benim. Hayır. Bowling benim. Evet. İyi doğdun Bowling. İyi doğdun Bowling. Aa! Ne yapıyorsun ya? Ya. Neyse, telefonumu alayım. Bir tane gideceğim ben bir yere. Alo, alo, alo. Gidiyorum, bekliyorum. Tamam geldi efendim. Bu ne ya? Bebek arabası.
Tamamdır. Bebek arabasına attık. Merhaba. Çıktı. Merhaba biz. Doğum günü kutlamaya geldik. Vımp. Vımp. İşte ikisini fırlattım. Benim kaslarım vardı. Hadi var. Var. Ah, yeah. Da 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 da. Wait the what? Right it right. Da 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 da.